Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nokia 3 telefonunun kurulumu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. 3 adet aldık biz bu Nokia telefondan. Bir tanesini kurdum zaten. Onu şöyle arayüzünü göstereyim hatta, merak edenler var mı? Kurulduktan sonra normalde Nougat, Android Nougat'la geliyor ilk kutusundan çıkınca. Fakat Android 9'a güncelleyebiliyorsunuz. Kendine göre Nokia bunu Android arayüzünü özelleştirmiş. Arayüzü de kötü değil, güzel, hoşuma gitti. Fena değil. 1000 liraya aldık biz bu telefonları. Bu fiyata alabileceğiniz en iyi telefonlardan bir tanesi. Aldıktan sonra %0 şarjla geliyor Nokia bu telefonu. Ben %100 olana kadar eski bir alışkanlığım şarj ettim. Aslında buna gerek yok. Daha sonra şu güç tuşuna basarak açıyorsunuz. Kurulumu biraz yavaş. Nokia Android işletim sistemine geçti satıldıktan sonra. Daha önce biliyorsunuz Windows Mobile'ın diye bir uygulaması vardı. Onda bir hüsrana <laughs> tabi Windows Mobile'da tutunamadı Android karşısında. Şu an biliyorsunuz işletim sisteminde en piyasada bilinen Android ve iOS var. iOS biliyorsunuz Apple'ın, Android ise diğer markaların kullandığı işletim sistemi diyebiliriz. Kısaca bilgi vermek gerekirse. Telefon fiyat performans ürünü diyebiliriz. Kamerası vesaire, bunun nasıl olduğunu inceleme videosu yapmıştım, orada gösterdim zaten. Bu sadece kurulum videosu olacak. Bu arada ben bu telefondan 3 tane aldım. İnceleme videosunu da kendi kamerasıyla yaptım mesela. Şu telefonu kurduktan sonra diğer telefonları bu telefonun kamerasıyla inceledim. İnceleme videosu yaptım. Kurulumda biraz bekletiyor. Yani burada uzunca bir süre beklemeniz gerekiyor. Şu Nokia yazısıyla beraber. Şu telefon kenarda kurulana kadar ben de size bunu göstereyim. Bu arada Gmail hesabınız yoksa kesinlikle bir Gmail hesabı açın kendinize. Uygulama indirmek için lazım olacak. Arayüzünü gösterelim. Ayarları var. Ayarlarından başlayalım. Çünkü telefonun özelliklerini buradan görüntüleyebiliriz. Telefonunuzu kurduktan sonra bu ayarlara girip şuradan ne yapabiliyorsunuz biliyor musunuz? Bu arada ikisini de şöyle yan yana tutayım da güzel bir görüntü olsun. Yani çevirme modu açıkmış. Şunu kapatayım. Pek kullanmam çünkü. Otomatik döndürü kapattık. Ayarlardan Android sürümünü görüntüleyebilirsiniz. Gelişmiş telefon hakkında. Bu arada ben de şu an Huawei P Smart'la çekiyorum. P Smart 2019. Odaklaması çok iyi değil telefonun. Telefon hakkında girdik. Buradan cihaz hakkında bilgilere ulaşabiliriz. Nerede bakalım. Yeni güncelleme almış zaten. 9 sürümü var Android Pie. Evet, şu an kendine geldi. Bu arada videoyu kırpmak ya da durdurmak istemedim. Çünkü ne kadar sürede kurulduğunu size görün istedim. Hatta ara ara kırpmam gerekebilir bu videoyu. Evet, Türkçe dil desteği var Nokia'nın. Burada standart başlayalım diyoruz. Sim kartı şu an takılı değil. Bu adımı atlayacağım. Atla diyorum.
Ben bunu yeni bir telefon olarak kuracağım. İsterseniz iPhone veya Android cihazınızdan buraya verilerinizi aktarabiliyorsunuz. Android'den çok kolay da iPhone'dan biraz uğraştırabiliyor. Wi-Fi'ye bağlanmayacağım. 7 sürümüyle kurulacak. Kurulum için hiçbir ağ kullanma diyorum. Ağ kullanmazsınız diyor. Hesabınızda oturum açma işlemini yapamazsınız diyor. Güncelleme yapamazsınız. Saat ve tarih otomatik güncelleyemez diyor. Hızlı bir kurulum istiyorsanız ağa bağlamayın. Bakın telefonun ilk piyasaya sürüldüğü tarihle geliyor. İleri diyoruz. Ağa bağlayınca güncellenecek. Herhangi bir isim vermeyeceğim. İleri diyorum. İsterseniz kendi isminizi verin. Telefonunuzu korumak için bir desen verebilirsiniz. Fakat parmak izi okuyucu bu telefonda yok. Bu fiyat bandında bazı telefonlarda var parmak izi okuyucu ve yüz tanıma. O yüzden bunu yerine onları tercih edebilirsiniz. Biz şirkete alıyoruz diye en ucuz telefonu tercih ettik. Yine burada 1000 TL bandında 9 liraya 1000 TL'ye aldık. Şu an 900 ile 1000 TL arasında değişiyor. Yine de atlıyoruz bu kısmı. Bu sözleşmeyi kabul edeceksiniz. Tabi orada bazı şeyleri kapatabiliyorsunuz. Şu an her şey hazır. Telefonu kullanmaya başlayabilirsiniz. Tebrikler diyor. Kurulumu çok basit. Fakat güncelleme alamadık. O yüzden hızlı bir kurulum oldu. Güncellemeleri yapsaydınız daha yavaş olabilirdi. Güncellemeleri de nereden kontrol ediyorsunuz? Ağa bağladıktan sonra bunu Android'in yeni sürümüne mutlaka güncelleyin. Gelelim bakalım güncellemeleri nereden kontrol edeceğiz. Telefon hakkında tıklıyoruz. Bakın şu an Android 7.1 versiyonu var. Android güvenlik yamasında en son yayınlandığı tarihi görebiliyorsunuz. Bu telefona gelelim. Az önce ben yanlış yere girmişim bu arada. Geri yapıyorum. En sona kadar iniyoruz. Sistem gelişmiş. Burada da telefon hakkında giriyoruz. Allah Allah. Android sürümü. Evet, tam buradaymış. Bakın bunda Android sürümü 9 iken sağdaki telefonda şurada görebiliyorsunuz Android sürümünü. Bunda ise Android sürümü 7.1. Yani 9'u güncelleyebiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Alacaksanız eğer telefonu. Telefonun bu şekilde kurulumunu tamamladık. Bu arada ekran dondurma bunda açık olduğu için ters görünüyor. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Telefonu aldıktan sonra Gmail hesabı mutlaka alın. Çünkü uygulamayı indiremezsiniz, yedeklemelerinizi yapamazsınız. Kanalımızda Gmail hesabı nasıl açılır? Gmail hesabı açtıktan sonra fotoğraflarınızı cloud'a nasıl yedeklersiniz? Çünkü 16 GB'lık bir telefon. Bunları anlattım. Gmail hesabınızı bu arada alırken telefon numaranızı mutlaka kaydedin. Telefon numaranızı kullanarak alın ki şifrenizi unuttuğunuzda şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Bunların hepsinin ayrıntılarını kanalda anlattım. Bu kısa bir kurulum videosuydu. Gmail hesabınız varsa Gmail hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Birçok teması var desteklediği. Telefonun kullanımı ile ilgili ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorun. Onun için ayrıca bir video çekerim.